M H P lideri Devlet Bahçeli gündemi yaptığı yazılı açıklama ile değerlendirdi. Geçen hafta Suriye'nin Kamışlı kentinde yapılan Kürt konferansına terörsüz Türkiye sürecine zarar verdiği için tepki gösterdi. Türkiye Partisi oyla yolunda mesafe alan DEM Parti'nin konferansa tepki göstermesi gerektiğini söyledi.
M H P lideri Devlet Bahçeli yirmi altı Nisan'da Suriye'nin Kamışlı kentinde düzenlenen Kürt konferansına tepki gösterdi. Bahçeli terörsüz Türkiye sürecini hatırlattı. Kamışlı provokasyonu pişmiş aşa su katma rezaletidir dedi.
Türkiye Partisi olma istikametinde azim ve sabırla mesafe alan DEM Parti'nin Kamışlı'da oynanan oyuna tepki göstermesi tutarlılık gereğidir. P K K'nın derhal silahlarını teslim etmesi, kongresini toplayıp örgütsel fesih işlemini tamamlaması, terörsüz Türkiye hedefine enfekte olmaması, kimi komplikasyonların yaşanmaması için derhal sağlanmalıdır.
Yoğun bakımda tedavisi süren Sırrı Süreyya Önder'in çabalarını hatırlattı.
Sayın Sırrı Süreyya Önder'in emekleri ve bugüne kadar atılan müşterek adımlar heba edilmemelidir. Bölücü terör örgütünün önderi olarak gördüğü şahsa itibar ve itaati asıldır.
M H P lideri Bahçeli gündemdeki gelişmelere ilişkin yazılı bir açıklama yaptı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturma dosyasındaki yeni güvenlik kamerası görüntülerine tepki gösterdi.
Lüks otellerde kaçak toplantılar düzenleyenler ortadadır. Bu toplantılar sırasında frekans kesici kullanıp güvenlik kameralarını bantlayan, yeri geldiğinde peçeteyle kapatan, toplantı bitiminde içinde ne olduğu muammaya dönen valizlerle bulundukları muhitten ayrılan kuşkulu yüzler bilinmektedir.
Rüşvet ağı kurulmuş diyen Bahçeli, C H P lideri Özgür Özel'in açıklamalarını da hedef aldı.
Özgür Özel'in itiraf ve iddiaları ise paçası tutuşan bir zavallının suç ve suçluyu örtbas etme aceleciliği olup aynısıyla şöyledir. Erdoğan'a niye cemir çalıştırılıyorsa geleceğin Cumhurbaşkanı'na da ondan cemir çalıştırılıyor. Özgür Özel'in bu iddiaları siyasi ve düşünce namusu açısından yüz kızartıcıdır ve ahmakçadır.
C H P'nin Mersin mitingine gönderme yapan Bahçeli, Özel'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı düelloya davet etmesini de eleştirdi.
Sayın Cumhurbaşkanımızı düelloya çağıran, iftira ve isnatlarını otomatiğe bağlayan Özgür Özel yalnızca aklını peynir ekmekle yememiş, klinik psikolojinin konusu olmak için iyice kolları sıvamıştır.